Muhteşem görünüyorsunuz, muhteşem. Merhaba Gazişehir, merhaba. Türkiye'nin devası gençlerimiz. Türkiye'nin umudu gençlerimiz. Gençler yürüyor, biz arkanızdayız. Korkmayın. Biz Antep'le gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun. Merhaba Karkamış. Karkamış burada mı? Bir duyalım Karkamış'ı. Merhaba Karkamış. Merhaba Yavuzeli. Merhaba Oğuzeli. Merhaba Araban. Merhaba Nurdağı. Merhaba Islahiye. Merhaba Nizip. Merhaba Şehit Kamil. Merhaba Şahin Bey. Merhaba Gaziantep. Merhaba Gazişehir. Merhaba Rafıklar. Bu coşkunun, bu kalabalığın, bu inancın karşısında hiç kimse duramaz, hiç kimse. Bu meydan baskıyı, korkuyu yıkan meydandır. Bu meydan Gaziantep'in bir kez daha tarih yazdığı meydandır. Bu meydan umut meydanıdır, umut. Ne demiştik? Bundan böyle Deva Partisi'nin olduğu her meydan umut meydanıdır demiştik. Bundan böyle Deva Partisi'nin olduğu her meydan atılım meydanıdır demiştik. Evet, bundan sonra Deva Partisi'nin olduğu her meydan demokrasi meydanıdır demiştik. İşte size demokrasi meydanı. Onlar vermezse vermesin. Burası demokrasi meydanı artık. Bu kadar basit.
Hepiniz bugün Gaziantep'te kurduğumuz bu demokrasi meydanına hoş geldiniz. Deva Partisi'nin ilk mitingine sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Deva gençlik, çok güzelsiniz. Heyecan sizde, coşku sizde maşallah. Biz Antep'le gurur duyuyoruz. Biz bu gazi şehirle gurur duyuyoruz. Sağ olun. İşte ne oldu? On binler akın akın bu meydana geldi mi geldi. Ey Beştepe! Görüyor musun? Yuh yok. Yuh yok. Duyuyor musun Beştepe? Biz dimdik ayaktayız. Bizim için Türkiye'nin umudu sizlersiniz gençler, sizler. Bu ülkeyi alıp uçuracak olan sizlersiniz. Onlar ne derse desin. Bizim için Gaziantep'in her yeri anamızın aşıdır, tandırımızın başıdır. Gaziantep'in her yeri. Siz anca meydanlarda nutuklar atıp içeride başka başka işler tutarsınız. Bunu gönlü güzel milletimiz görmüyor mu sanıyorsunuz ya? Sizin
Bu tarzda son dakika haberlerden ve gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.